Merhabalar, umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün yine yeni bir videoyla sizinle beraberim. Ee, bugün yine eforsuz yaşamı nasıl test edebiliriz? Aslında ondan biraz bahsediyor olacağız. Ee, bugün olayın, madalyonun diğer yüzünü aslında size anlatıyor olacağım. Çünkü önceki videoda, yani birinci kısımda size ruhsal kısmı anlatmıştım. Yani varlık alanımızı hissetmek, varlığımızı hissetmek, kendi ruhumuzu hissetmek, sadece varlığımızın yeterli olduğu, varlığımızın limitsiz olduğu, e, o, o alana baktıkça o alanın açılmaya başladığı, keşiflerin başladığı, o alana baktıkça daha rahat hissettiğimiz, daha mutlu, daha güzel, özümüzün aslında daha şefkatli, daha sevgi dolu, daha güzel hislerle dolu olduğu ve sonrasında da açılımların gerçekleşmeye başladığından size bahsetmiştim. Eforsuzca hayatımızın ve isteklerimizin tıkır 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 <laughs> bizim hayallerimizden de daha güzel bir şekilde geliştiğinden bahsedici, bahsediyorum aslında. Ee, tabii ki burada deneyim her zaman tek. Yani madalyonun iki farklı yüzü diyorum ama madalyon tek. Öyle düşünün. Dolayısıyla bir yüzü ruhsal bir deneyimken bir yüzü fiziksel bir deneyim gibi gözüküyor. Ancak hissiyat, deneyim tek. Bu ne demek? Bu her zaman düşüncemizi hissediyoruz demek. Bu her zaman düşüncenin içinde yaşıyoruz demek. Düşünce yerine enerji kelimesini de koyabiliriz. Bu her zaman enerjinin içinde yaşıyoruz. Tıpkı bir enerji havuzunun içinde yaşıyoruz ya da suyla dolu bir küvetin içinde yaşıyoruz gibi düşünün. Dolayısıyla onu hissediyoruz. Dolayısıyla deneyim her zaman ama her zaman düşünceden kaynaklanıyor. Her zaman enerjiden kaynaklanıyor ve bu düşüncenin, enerjinin bir yaratıcısı var. Onun bir yönlendiricisi var. O limitsiz ve her şey onun kontrolünde. Biz sadece onun içinde yaşıyoruz ve içinde yaşadığımız için onu hissediyoruz ve onun kontrolü kesinlikle bizim elimizde değil. Ancak şöyle bir şey bizim elimizde. Onun içinde yaşadığımız için, ondan yapılmış olduğumuz için o nasıl özelliklere sahipse biz de aynı özelliklere sahibiz. Dolayısıyla o bilinçliyse biz de bilinç, bilinçliyiz. O enerjiye sahipse biz de enerjiye sahibiz. O bilgeliğe sahipse biz de bilgeliğe sahibiz. Yani onda ne varsa <laughs> bizde de aynıları var. Bu bize şöyle bir güç veriyor. Bu bize limitsiz olma gücü veriyor. Ancak e, yaratıcıya saygı çerçevesinde, yaratıcıya e, yaratıcılığın, yaratıcının bize bunu bir hediye olarak vermesini görerek. Yani biz yaratıcı değiliz. Bizde yaratıcılık var. <laughs> Yaratıcılık, e, yaratıcılığımızı kullanabiliriz. Ancak yaratma eylemini her zaman o yerine getiriyor. Yönlendirme, enerjinin, toplu enerjinin, o tek enerjinin, düşüncenin yönlendirmesi her zaman onun elinde. O yüzden madalyonun diğer yüzünde, yani insan deneyimi olan kısımda üç boyutlu realite gibi gördüğünüz e, ama ayrı olmayan, asla ruhsal kısımdan ayrı olmayan bu deneyim içindeyken eğer düşünceleri yönlendirmeye çalışırsanız, eğer düşüncelerden kurtulmaya çalışırsanız, düşünce eşittir hissiyat. Çünkü bilincim olduğu için düşünceyi hissediyorum. Yani havuzun içinde olduğum için ve bir ruhum olduğu için o suyu hissediyorum, öyle düşünün. O yüzden düşünceyi hissediyorum. Bu durumda düşünce eşittir hissiyat olmuş oluyor. Hisleri kontrol etmeye çalışırsanız, düşünceleri kontrol etmeye çalışırsanız, enerjiyi kontrol etmeye çalışırsanız, üç boyutlu dünyada herhangi bir şeyi kontrol etmeye çalışırsanız asla başarılı olamayacaksınız. Çünkü bu kontrolünüzde olan bir durum değil. Ancak insan olduğumuz için ve tabii ki her şeyi bilmediğimiz için <laughs> her şeyi biliyoruz aslında ama bunun farkında her zaman olmadığımız için. Çünkü insanız, unutuyoruz, kafamız dalgın oluyor vesaire vesaire, öğrenme süreci, işte biliyorsunuz insan olmanın gerçeklerini az çok. Bunun farkında olmadığımız için bazı hislerden kaçıyoruz, bazı hisleri kontrol etmeye çalışıyoruz, üç boyutlu realiteyi kendimize göre şekillendirmeye çalışıyoruz, kendimizi yaratıcı ilan ediyoruz, <laughs> kendimizi her şeyi kontrol edebilen e, egolar, yüksek egolar falan ilan ediyoruz. Dolayısıyla o zaman hayatımız kötü bir deneyime dönüşüyor. Çünkü yanlış bir yönden gidiyoruz. Çünkü oyunun kuralı öyle değil, yani öyle işlemiyor. Dolayısıyla oyunu yanlış oynuyoruz. Tavla oynadığınızda oyunu yanlış oynamanız gibi mesela. Atıyorum taşları buraya toplayacaksınız, siz buraya toplamaya çalışıyorsunuz. <laughs> Olmaz yani. Ya da zarın tekini atmaya çalışıyorsunuz gibi bir şey. Olmaz. O yüzden bugün anlattığım ve teste tabi tutmanızı istediğim şey şu. İnsan deneyimini e, test edin. İnsan deneyimini şöyle test edeceksiniz. Eğer insan deneyimimde, ki bunun içine hem insaniyetim giriyor, hem hislerim, düşüncelerim, olay akışları, üç boyutlu realitedeki her şey, hem de içsel dünyamda, varlık alanımdaki hissettiğim her şey. Yani hangi düşüncenin içinde, hangi enerjinin, hangi titreşimin içinde daha çok vakit geçirdiğim ya da o anda nerede olduğumun farkındalığı, deneyimimin farkındalığı. Ee, bunu hepsini gözlemleyerek tamamen, tamamen her şeye izin vermenizi istiyorum. Her şeye, tüm hislere, tüm yaratıma, tüm olaylara, tüm olay akışına, tüm e, düşündüklerinize, bütün aklınıza gelen, bedeninizde hissettiğiniz, bütün titreşimlere, bütün enerji akışlarına, hastalığa, her şeye, her şeye izin vermenizi istiyorum. Her şeye izin verirseniz, durdurmaya çalışmazsanız, zaten izin vermeme gibi bir durumunuz yok, olan olacak ama siz ona direnmezseniz, Siz onları yönetmeye çalışmazsanız, siz onları durdurmaya çalışmazsanız göreceksiniz ki hem varlık alanınızda daha fazla takılacaksınız, burayı çok sallamayacaksınız. Hem insan deneyiminizde herhangi bir şey hissettiğinizde kendinize karşı bir şefkatli olmayı öğreneceksiniz, kendinize iyi bakmayı öğreneceksiniz. Düşünce geçişlerinde düşüncelerin, hislerin ne kadar yoğun gelirse gelsin hepsini hissedebilme kapasitenizi görmüş olacaksınız. Bu kapasitenizi hissettikçe arttırmış olacaksınız. Hiçbir şeyi kontrol etmeye çalışmadığınız için kafanız, zihniniz, benliğiniz boşluk hissinde daha fazla olacak ve bu rahatlık demek, bu özgürlük demek, bu daha fazla varlık alanı deneyimi demek, bu daha fazla limitsiz deneyim demek, daha rahat, daha eforsuz bir alana geçmiş gibi hissetmeye başlayacaksınız. Üç boyutlu realitede ne olursa olsun ya da içinizde ne hissediyor olursanız olun, e, varlık alanını fark edemediniz diyelim, o alanda değilsiniz, çok fazla düşüncenin içinde kayboldunuz, sorun yok. Çok fazla varlık alanındasınız, burayı pek sallamıyorsunuz, sorun yok. İkisinde de sıkıntı yok. Ee, ve e, burada bir öğrenme süreci başlayacak. Ve o öğrenme süreci daha fazla test ettikçe, daha fazla hepsini test ettikçe, hmm, böyle yaparsam deneyimim nasıl oluyor acaba? Hmm, böyle yaparsam deneyimim nasıl oluyor acaba? Bu tarafa bakarsam nasıl oluyor? Bu tarafa izin verirsem nasıl oluyor? Her şeyi hissedersem nasıl oluyor? Hissedebiliyor muyum acaba? Acaba her şeye izin verebilir miyim? Direnmesem nasıl olurdu hayatım? Benim deneyimim şu şekilde. Ben burada sadece kendi deneyimlerimi paylaşabilirim sizinle. Bu böyledir demiyorum. Bu benim de kendi koçlarımın deneyimi de aynı şekilde. Benim kendi danışanlarımın deneyimi de aynı şekilde. Ancak siz bunu test ederek kendiniz görmelisiniz. Ee, benim deneyimime göre her şeye izin verdiğimde, insaniyetimi kabul ettiğimde, insaniyetimi kabul edemediğim yanlarını kabul etmeye başladığımda ki bu hissetmekle oluyor. Hislerime izin verdiğimde, e, olay akışını kontrol etmeye çalışmadığımda, kendimi, düşünceleri, hiçbir şeyi kontrol etmeye çalışmadığımda, hiç kimseyi kontrol etmeye çalışmadığımda ve varlık alanıma doğru bakmaya devam edip kendi varlığımı hissetmeye devam ettikçe her şey ama her şey ve her şeyden daha fazlası, isteklerim, arzularım ve onlardan daha fazlası tıkır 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 deneyimsel olarak hem üç boyutlu realitede tezahür ediyor, hem kendi içimde zaten ben o noktalara gitmiş hissediyorum ve kendimi zaten gün içinde çok iyi hissediyorum. Çok pozitif hissediyorum, çok rahat hissediyorum. Daha fazla kötü olaylar olsa dahi onları kafama takmıyorum. Daha rahat bırakabiliyorum, daha teslimiyete, daha tevekkülde hareket edebiliyorum. Zihnim boşalıyor ve bu zihnimin boşalması bana çok iyi bir odak veriyor. Ve normalde ertelediğim, normalde yapamadığım, kafamın karışık olduğu, yoğun olduğu, dolu olduğu, yorgun olduğum zamanlar bir kenarda kalırken ben her şeyi tıkır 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 çok kısa bir sürede gerçekleştirmeye başlıyorum. İşte eforsuz yaşam özetle bu şekilde. Ancak bu tabii ki testin sadece yine bir kısmı. <laughs> Teste devam edin. Daha fazla size testle ilgili bir sürü şey anlatabilirim. Sorularınız varsa lütfen sorun. Bugünlük benden bu kadar. Ee, üçüncü bölüm gelecek gibi. Bakalım arada belki başka videolarda yaparız. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın ve test edin. Sonuçları yazın yorumlara ya da bana yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.